Minişler, eşyalar canlanıyor. Kapta su içmeye bayılırım.
Ne haber?
<laughs> Bizi niye döktün?
Bizi niye döktün?
Bismillahirrahmanirrahim. Bizi niye döktün?
Niye döktün?
<laughs> Anne! Kızlar ne oluyor orada? Oy. Benim çocuklarıma ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim. Anne bak yukarıda sular canlanıyor.
Ya oğlum sen de bir şeyler görüyorsun ama bence doğru demiyorsun. Annesi geliyor, ben saklanalım.
Anne sen gözlerinizi kapatın. Bak anne işte buradalar.
Hani oğlum bunları su dökmüşsün. Git çabuk bunları sil, tamam mı?
Ay.
Temizle onları.
Anne ne olur sen temizle, ben korkuyorum bunlardan.
Oğlum bunlarda ne var? Sen çok fazla dizi mi izledin, çizgi roman mı okudun anlamıyorum ama yine görmüşsün göreceğini ama neyse. Benim işim var mutfakta. Niye çağırdın beni ya?
Tamam anne ya. Ay, mendil getireyim. Aldım zaten giderken şuradan. Sileyim onları.
Neden her işi ben yapıyorum? Biraz da annem yapsın. Sus kız. Oraya getirttirme beni. Bak gelirsem orayı seni bir öyle bir silerim ki görürsün.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da yere atayım. Attım şunu da şöyle atayım.
Ah acıdı.
Allah Allah.
Sen ne atıyorsun bakayım benim kızıma?
Oh, oy, Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de Bismillahirrahmanirrahim diyor. Sanki cin görmüş. Allah Allah. Hala oturuyor bir de. Git getirsene benim kızımı lan. Getir.
Tamam. Şöyle. Siz de şöyle koyayım.
Heh. Adam ol işte.
Şu kızınızı da şöyle sepetinin içine koyayım.
Anne ya biraz da iş sen mi yapsan? Sus kız.
Koy. Siz de zaten artık işimiz bitti. Sizi yerinize koyuyorum.
Ne yapıyorsan yap.
Bunu sen de.
Abi bak yeni oyuncaklarım nasıl, güzel mi?
Kardeşim bunlar birazcık kız şeyi.
Bana ne güzel yani. Neyse bir şunları dökeyim bari. Çok güzel değil mi abi oyuncaklarım?
Ben bunları sevmedim kardeşim.
Niye ya? Bence gayet de güzeller.
Sana göre.
Kızım hadi gel buraya bak anneciğim sana ne göstereceğim. Tamam geliyorum anne. Oyuncaklarım sana emanet. Onları üzme, çok tatlılar zaten.
Tamam tamam üzme.
Tabii üzmeyeceksin aslanım.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
He üzemez ki zaten. He he. Birazcık küçük ya bunun yaşı. Sen bizi sevmedin biz de seni sevmiyoruz he. Ben de şurada birazcık yatayım. Oh çok rahatmış. Ay utandım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şöyle bir kenara çekileyim. Öf çekil. Şöyle şuraya çıkayım. Bizim emrimize gel. Sen bizi sevmedin. O zaman biz de seni sevmeyiz. Oh şöyle ayaklarımı da sallayayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bizi sevmedin değil mi?
Ay, çok sevdim, siz çok tatlısınız.
Ben buranın başkanıyım. Ben ne dersem o olur değil mi? Evet.
Evet.
Tabii ki de. Tabii ki de yani emrinizdeyiz. O zaman bence biz birazcık bunu pataklayalım, ne dersiniz?
Ay, yo, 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 yo.
Oley! İlk tekme benden.
Aa!
Bu da birazcık zayıf çıktı ya, hemencik düştü. Ben zevk almadım bundan. Bekle bak, daha sert bir tekme atacağım.
Yok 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 yok.
Bu da olmadı ya. Bir işi beceremediniz.
Anne. Ayağım kırıldı.
Ne oluyor oğlum? Bekle geliyorum.
Anne, kendimi iyi hissetmiyorum.
Oğlum ne oldu sana?
Ayağım kırıldı galiba.
Oğlum sen o balkondan nasıl düştün öyle ya?
Oyuncakları tikledi.
Oğlum sen fazla dizi izliyorsun herhalde.
Anne şaka yapmıyorum ya.
Harbiden de kırılmış. Gel oğlum seni çıkıkçıya götüreyim. Geliyor geliyor. Tamam. Abi. Abi ya oyuncaklarımı dağıtıp gitmiş. Nerede benim şu kutum? Şunları toplayayım bari. Şuraları da düzelteyim bari. Abimin işini ben yapıyorum yani. Böyle de kardeşi olunmaz değil mi? Ben kimle konuşuyorum ya? Neyse hadi gelin gidelim. Hiç şu oyuncakların odamda durası yok ya. Zaten odamda çok yer kaplıyorlar. Burada kalsın. Ne de olsa burada abim duruyor. Abim bunlara emanet olarak bakar herhalde.
Allah'tan çıkıkçıya gidince ayağım geçti. Şu oyuncaklar da var ya, çok sinir oluyorum ya, çok sinir.
Sen kime sinir oluyorsun lan? Bir bacağını kırdık yetmedi, diğer bacağını da mı kıralım?
Oh, oh, tamam. Pamuk şekeri, pamuk şekeri oyuncaklarını al hemen, hemen. Pamuk şekeri.
Abi ya ne oldu? Sen de oyuncaklarımdan mı korkuyorsun yoksa? Sen ayağını nasıl kırdın bu arada ya? Kendi kendine buradan kendini aşağı mı attın, ben de deneyeyim mi? Çok zevkli duruyor.
Hayır, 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 hayır.
İyi o zaman.
Şunu al sepetine koy, odana götür şunları.
O benim en sevdiğim bak. Ona bir daha öyle dokunma, tamam mı? Çok sıkıyorsun oyuncaklarımı.
Tamam.
Canları acır onların.
Ay ben de bu aralar bir şey almayı düşünüyordum. Oyuncakçıya gideyim bari. Oyuncakçıya da gittim. Şuradan kendime çok tatlış bir ayıcık aldım. Ve oyuncak aldım. Şöyle kutu oyunu. Bir tane ben şunu odama koyayım. Bir de kendime açtım zaten. Hamburgerle kola aldım. Bu oyuncağa bayıldım ya. Bunu birazcık yanımda tutacağım. Ayıcık müthiş.
Bana yemek ver lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele'yi sen değil ben çekeceğim. Çünkü yemeği ben yiyeceğim.
Peki peki. Yiyebilirsin. Bugün garip şeyler oluyor. İnan ki her şey canlanmaya başladı. Oyuncak eşyalar canlanıyor bildiğin.
Tatlıda ne var bu arada?
Tatlım yok.
Sanki evde yemek yok mu? Biz biliyoruz bu evde yemek olduğunu. Git aşağıdan bana tatlı getir.
Tamam.
Adam ol.
Şöyle getirdim.
Sadece bu kadarcık mı?
Evet.
Biraz daha getir lan.
Tamam.
Tadı da güzelmiş.
Şöyle getireyim.
Maşallah maşallah. Abur cubur.
Hayır, abur cubur da hemen.
Bir daha kekemi düşürürsen döverim seni.
Pekala.
Bak.
İstersen yere alalım seni.
Olur. Ama sen demeyeceksin bana. Siz diyeceksin. Bana kral diyeceksin. Duydun mu?
Tamam kralım.
Adam ol.
Aşağı.
Hamburgeri yere mi düşürdün?
Ay yok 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 yani yok.
Heh tamam.
Al istediğin gibi ye.
Maşallah yemeklerle benim kadar güzel. Ay çok acıktım. Bugün de diyet yapıyorum. Hiçbir şey yiyemedim. Sen bana bir çorba getirsene.
Peki. Maşallah subhanallah.
Ne diyorsun lan? Allah Allah. Neyse.
Bir şey yok.
Anlamadım ama neyse.
Şöyle çorba.
Oy maşallah çorba benim kadar güzel. O da senin kadar çirkin yani.
Burada ne varmış be?
Ne bileyim.
Çorba da senin kadar kötüymüş. Al şunu ya. Al. Beğenmedim. Zaten doyurmuyor. Su gibi bir şey. Allah Allah.
Pamuk şekeri.
Efendim?
Gel gel.
Ne oldu be abi?
Bak sana çok güzel bir ayıcık aldım kardeşim.
Oo çok tatlı. Bu da yumuşacık karnı ya. Sanki gerçekten de yeni yemek yemiş gibi. Ama öyle bir şey olması imkansız. Anne, anne. Efendim kızım. Anne, abim sürekli oyuncakların veya eşyaların falan canlandığını söylüyor. Evet kızım, bana da söylüyor. Yani ben diyorum ki pek inanmıyorum aslında ama bir gidip gizli gizli izlesek mi, belki gerçekten doğru söylüyordur. Ama ben inanmıyorum yani. Kafamdaki bir düşünceye inanıyor. Ben inanmıyorum, anladın mı? Anlıyorum kızım. Tamam, olur o zaman. Gel hadi. Oley. Gel kızım gel. Geldim anne. Şöyle şuradan bak.
Ay donut almıştım ben. Ay, yemeğe gideyim. Alıp geleyim. Ay işte makaron. Ne donutu? Yiyeyim bari. Beni yeme. Beni yeme. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam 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 tamam. Aa! Aa! Ay. Siz burada mıydınız?
Abi gerçekten onlar sana vuruyor muydu yani?
Evet.
Bir saniye inanmamışız oğlum. Abim doğru söylüyormuş anne. Çabuk gel evi ilaçlatalım, bunlar ölsün. Yok kızım öyle olmaz, onları gelelim alalım böyle bir tane torbanın içine biriktirip hepsini çöpe atalım bence. Tamam.
Yaşasın, artık inanıyorsunuz bana.
Ben şöyle çöp getirdim. Oyuncaklarımı da getireyim. Her şeyi getireyim. Bunları çöpe atalım. Bekleyin.
Yani konuşan her şeyi demek istedim.
Öncelikle sizi. Size bir gün gününüzü göstereceğiz. O zaman göreceksiniz. Aynen aynen, biz de inandık. Ah, çok komik. Allah Allah. Bir de şu ayıyı getirelim. Bana bir de ayı diyorsa döverim seni. Aynen aynen.
Bu konuşmadı ama yine ne olur ne olmaz.
Makaron nerede, onu da atalım.
Makaronu geri atmıştım, getireyim. Beni çöpe atma.
Sular zaten gitmişti herhalde. Hani sen bir ara sular diyordun ya, onlar gitti değil mi?
He, onları ben çöpe attım.
İyi. İyi o zaman bunlar vardı. Bunları da şimdi en uçsuz bucaksız yere götüreceğim bunları.
Kurtuldum sonunda.
Oğlum bir saniye inanmamışız ya. Artık her dediğine inanacağım, yalan olsa bile.
Tamam anne.